Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey daha tadacağız.
Gözükmüyorsun.
Siz için bir nazo tadacağız. Ama nasıl desem susuz. Ağzınıza atacağız. Yarışma gibi bir şey işte. Su içecek sonunda ağzı çok yanan. Pes eden yani. Şimdi ben getiriyorum. Bir dakika.
Kestim mi? Ne çabuk kestim ya.
Evet. Bir dakika. Hayır hayır, o benim.
Hayır, bu benim.
Bu senin.
Hayır.
Ebrar, Ebrar bu senin. Al şunu.
Yalnız benim oraları kesiktim.
Yalnız Ebrar bu senin.
Benim oraları kesiktim.
İçine bakalım. Doğru, seninkinde daha fazla. Merhaba arkadaşlar. Geri geldim. Hello. Şimdi.
Tadı güzel mi acaba lan?
Bir dakika, bir parmakla tadalım.
Ben tatmak istiyorum.
Gelmedi fazla tadı.
Oo. Bayağı bir geldi.
Biraz kötü gözüküyor. Nazomuzla gösteriyorum.
Bizimki
Portakallı, portakallı, limonlu değil. Portakal şurada üstte var, portakal görüyorsunuz tam şurada.
Allah. Hatta şurada da yazıyor. Yani portakal aromalı içecek. Ama biz bunun içecek yerine değil, yemek yerine.
İnanmıyorsunuz, içini bir gösterelim. Çık oradan bir çık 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 çık, ışık gözüksün. Gözükmüyor ki, bir dakika.
Bir dakika, ben yukarı kaldırayım.
Ebrar çık, kafanı çek, kafanı çek.
Dur, yukarı kaldırayım.
Heh, tamam. Gözükmüyor ki. İçini görüyor musunuz? Heh. Tamam, gözüküyor. Görüyorsunuz herhalde, ağzına kadar dolu. Evet, gördünüz. Tamam, bırakabilirsiniz. Al sen de. 3 dedim mi hepsini birlikte ağzımıza atıyoruz. Evet öyle. 1 2 3. <laughs>
Aha. Attım. <laughs> Attım ya. Yedim ama. <laughs> Hepsini bitirmiş. Bana da bir bardak getir.
Şunları da göstereyim size. Ben böyle kestim. Çünkü ben ona dedim şekilli kes böyle. Soğuk. Ama hava soğuk olduğu için biz soğuk içmiyoruz.
Dilimi görmek isterseniz turuncu bir dilim var.
Bakayım diline.
Şimdi bakın ben bitirdim. Gözüküyordur herhalde. Ebrar seninkini getir. Bir dakika geliyoruz.